Şimdi de Private Label iş modelinin avantajları ve dezavantajları. Avantajlarıyla başlamak gerekirse birinci olarak yüksek kâr marjları. Private Label iş modeli markanızı oluşturmanıza ve ürünlerinizi kendi belirlediğiniz fiyatlara satmaya olanak sağlar. Bu daha yüksek kâr marjı elde etmenizi sağlar. İkinci olarak marka kontrolü. Ürünlerinizi tamamen özelleştirebilir, ambalajından ürün içeriğine kadar her aşamayı kontrol edebilirsiniz. Kendi markanızın kontrolünde olmanız uzun vadede marka değerini arttırır. Üçüncü olarak müşteri sadakati. Kendi markanızı oluşturduğunuzda müşterilerinizle güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Bu da müşterilerinizi sadık hale getirir ve tekrar satın alma oranlarını arttırır. Dezavantajlarına değinmek gerekirse birinci olarak yüksek başlangıç maliyeti. Private Label modelinde üretim ve stoklama maliyetleri genellikle daha yüksektir. Ürünlerinizi özelleştirmek, özellikle de yüksek kaliteli ürünler üretmek istiyorsanız başlangıçta daha fazla sermaye gerekir. İkinci olarak pazarlama ve tanıtım. Kendi markanızı tanıtmak, bilinirlik kazanmak zaman alır. Pazarlama çalışmaları için ek kaynak ayarlamanız gerekebilir. Özellikle yeni bir marka oluştururken tüketicileri ikna etmek ve onlara güven vermek için stratejik bir pazarlama planına ihtiyaç vardır. Son olarak RiskYönetimi. Ürünlerinizi üretip stokladıktan sonra bu ürünlerin satılmaması durumunda elde kalma riski vardır. Bu nedenle satış tahminlerini doğru yapmak ve pazar araştırmalarını iyi değerlendirmek önemli.